Ama hiç çıkmadı. Var bunda bir aksilik ya. Ne oldu acaba?
Ergün abi!
Oğlum adam gibi gelsene ya. Bangır bangır olmadık yerden çıkıyorsun.
Pardon Ergün abi, çok güzel dalmıştın. Karşı apartmanda bir manita durumları var galiba ha?
Oğlum manita falan bak abuk sabuk konuşma sabah sabah. Ne manitası oğlum sana ne?
Ergün abi sen hiç merak etme, yenge cepte.
Yenge cepte mi? Ne iş var oğlum yengenin senin cepte?
<laughs> İlahi Ergün abi. Abicim bak şimdi bak bak.
Oğlum abuk sabuk şeylerle... Bu ne lan? Ulan en sonunda kitap mı yazmaya başladın? Köfte or.
<laughs> Yok be abicim.
Bu ne?
Aç aç.
Fotoroman.
Aç abi.
Fotoroman.
Kaldır.
Foto... Vay, işleri ilerlettim diyorsun ha?
Ergün abicim biliyorsun zabıtası var, bekçisi var. Bunların hepsi kaçak. Ne olur ne olmaz.
Bu ne oğlum?
Çok şahane takılarım var Ergün abi. Kolye, küpe, yüzük, bilezik, hal hal hızma, ne ararsan hepsi burada. Nasıl? Abicim hepsi birinci sınıf, tam da Ergün abimin manitasına layık.
Oğlum manita falan deyip durma bak. Sabah sabah kıracağım ağzını burnunu şimdi ha.
O zaman Ergün abicim bir kıza hediye edersin, manitan olur. Ya şu kolyeye erimeyecek bir tane kadın tanımıyorum. Şu yüzüğü ver, yemin ederim seninle gezmeyecek, dolaşmayacak tek kadın yok abi. Allah seni inandırsın, J R Su Elena bu kolyeyi taksın, kadının bütün alkol problemi biter.
Ulan John Ford motorlara senin çeneni taksın. İçten yanmalı motorlarda soğuma problemi biter be. Motorun soğusun ulan, iki dakika dur da motorun soğusun.
<laughs> Ergün abiciğim harika bir tespit yaptın. Bir tespit de ben yapayım. Yapılan araştırmalara göre kadınlara verilen hediyelerde kadınların en çok hoşuna giden takılar oluyormuş. Lütfen araştırmalarla didişmeyelim. Birazcık gerçeklere yoğunlaşalım Ergün abi.
Tamam ya tamam, profesör kesildim başıma. Bırak bu satıcı ağızlarını. Alacaksam alacağım zaten. Bu fena değilmiş ama. Bu güzelmiş.
Harikadır abi.
Ha?
Ya Ergün abi sen var ya sen ne çapkın adamsın sen. En nadide parçayı seçtin, en güzelini seçtin Ergün abiciğim.
Tek değil mi bu?
Kesinlikle abi.
Çok güzel. Bu ne?
Aa, ikincisi.
Evet.
Ergün abi sen ne kadar özel bir adamsın, yemin ederim ikisini birden buldun. Ergün abi bak sana ne diyeceğim.
Sahte oğlum bunlar, sahte, sahte.
Ergün abi bana her şeyi de ama sahte deme abi.
Ha, gerçek öyle mi? Yüz binlerce liralık altınla mı dolaşıyorsun buralarda? Kuyumcu musun oğlum sen?
Ergün abicim tamam gerçek değil ama orijinal kopya abi.
Orijinal kopya.
Evet kesinlikle abicim. Abicim bunların bana sahte olduğunu söyleyen adamın ben alnını karışlarım Ergün abi. Sen şu yüzüğü al abicim.
Tak bir kıza, ertesi gün nikah masasına oturtmazsan bana da Butik Ali demesinler abicim. Dokuz ay sonra kucağında bebe. Abicim yenge bunun sahte olduğunu anlayana kadar yemin ederim dördüncü çocuğu büyütürsün abi.
Tamam buna bakacağım ama pazarlık edeceğiz ha.
Abi yeter ki sen iste be abi.
Eyvallah.
Nasıl? Şahane değil mi abi? Ergün abi. Bu parça var ya abicim. On yıl garantilidir. Solma yapmaz. Zümrüttür. Garantinin adı bizzat Butik Ali'dir abi.
Tamam tamam kısa kes geç şöyle bakalım hadi.
Tamam abi.